Telefonlarımıza, mail adreslerimize bilgilendirmek adı altında gelen telefonlar ve dahi mesajlar var. İyi niyetli olarak tıkladığımız linkte bazen bütün e-devlet şifremizi, mail adreslerimizi, sosyal medyalarımızı kaybediyoruz. Ve dolayısıyla da birikimlerimiz bir anda pul olup gidebiliyor. Bizler iyi niyetli insanlarız. Bazen iyi niyetle tecrübemiz olmadığı için hataya düşmüş olabiliyoruz. Dolayısıyla da dolandırıcılar sosyal medyayı ve televizyonu kullanarak iyi niyetimizi suistimal ederek bütün emeklerimizi çalıyorlar. Sayın İçişleri Bakanım, Ticaret Bakanım, Adalet Bakanım ve dahi e, kolluk kuvvetlerinin de yapabileceği bir şey yok. Onlara seslenmek istemiyorum. Çünkü onlar elçi, elçiye zeval olmaz. Kanun yapıcılara birazcık buradan seslenmek istiyorum. Sebebi şu, bizi terletiyorlar. Ne yapacağımızı, nereye gideceğimizi bilemiyoruz. Bazen ifade vermek için karakola gittiğimizde bir çözüm, bir imdat, devletin vücut bulmuş haliyle karşı karşıya kaldığımızda bir medet bekliyoruz. Hele oradan da bir medet gelmeyince üzülüyoruz. İntihar edenlerimiz bile var, biliyor musunuz? Onun için sizlerden ricam, bana gelen maillerden eğer arzu ederseniz şöyle bir haykırış var. Bazı insanlar konut adı altında, tarla adı altında ya da kötü niyetle sektör ne olursa olsun iyileri tenzih ediyorum. İnsanları dolandırdıkları gibi aldıkları adaletsizce cezalar insanları keriz gibi hissettiriyor. Elbet yapılacak bir şey vardır. Kaskı takmayan motosikletçiye iki kere yakaladığında ehliyetini iptal eden diyenci buradan İçişleri Bakanı mutlaka bununla ilgili milleti dolandıran, soyup soğana çeviren bu ceza hukukunu sertleştirecek bir kanun yapılanmasını inşa edebilecek donanımda bir kişi. Yani e, Sayın İçişleri Bakanımızın ne kadar çalışkan olduğunu biliyoruz. Ama dolandırıcılara da biraz el atar mısınız? Gelen mailleri çok isterseniz size forward edip gönderebilirim. İletebilirim. Necmi abi bu konudan da bahseder misin? Canımızı yaktılar, bizi dolandırdılar. Onlara inandık, müteahhit zannettik. üç beş yatırımımız vardı, bunları değerlendirelim dedik. Birikimimizi elimizden aldılar diye böyle mailler geliyor. Acizane yarım elma gönül olma, elçiye zeval olmaz. Bunu sadece rica ettikleri için sizlerle paylaşıyorum.